Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün e, oto kolçağı sizinle inceleyeceğiz. E, ürün bu. Ürün bu. Şu şekilde. Çok kaliteli mi? Normal kaliteli, yani çok yüksek bir kalite beklemeyelim. Hemen içerisindeki diğer aparatları da gösterelim. Bunlar da sert plastikten oluşuyor. Ürün bu. Bu şekilde yanlara takılıyor şu parçalar. Daha sonra bu şekilde oturtulduktan sonra da üzerine vidalar yardımıyla bu, bu parça takılıyor. Şu şekilde vidaları buralara geçiriyoruz. Kolay bir montelemesi var. Daha sonra şu şekilde açıyoruz. Şu şekilde kaydıraklı açmayı da gösterelim. Bir saniye. Açıldığında içerideki haznesi de bu kadar. Normal bir kola göre gördüğünüz gibi ürün bu. Yani bir karıştan birkaç parmak fazla boyda ürün bu. Sadece siyah rengi şu anda mevcut. Diğer renkler için bize sorabilirsiniz.